Ben Zühtü Alaylı, yirmiye bir bin dokuz yüz kırk beş Çankumarlar Köyü doğumluyum ve yirmi yedi Mart bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Gelibolu'dan Gökçeada'ya maliye vergi memuru olarak tayin oldum ve yirmi yedi Mart'ta mal müdürlüğünde masama oturdum. Eee O zamanın zamanında eşim ve bir tek kız çocuğum vardı. Bunlar Gelibolu'da kaldılar. Çünkü burada göreve başladıktan sonra ev bulmam gerekiyordu onları getirebilmek için. Ee, dolayısıyla buraya geldiğimde arkadaşlarım, maliyedeki eski yaşlı abilerim vardı. Onlar dediler ki Zühtü, burada ev bulmak problem. Bir Rum ölsün de ev boşalsın. Biz de bu evi gelen böyle senin gibi arkadaşlara tutma uğraşıyoruz dediler. Dolayısıyla ben e, ayın sonu Mart'ın otuz biri olabilir, bir Nisan olabilir. E, çan, kilisenin çanı çalmaya başladı. O abim dedi ki, veznedardı Saim Şen isminde. E, Zühtü dedi, çan çalıyor. Bir Rum ölmüştür. Ben gideyim bir bakayım bakalım kim öldü, e, öğreneyim. Evi tutma uğraşalım dedi. Dolayısıyla o çıktı daireden gitti. Öğleden sonra geldi. Dedi ki Zühtü dedi, eve söz aldım dedi. Ve dedi kirası da dedi yüz yirmi beş lira olarak anlaştık. Aşağı vermiyor dedi. Ee, bir ev buldum ve çocuklarımı almak için Gelibolu'ya sekiz Nisan e, altmış sekiz tarihinde e, bir hafta izin alarak gittim. Ve oradan evimi ve üç aylık kız çocuğum olan e, kızımla eşimi ve işte olan eşyamı o zamanın zamanında İstanbul Sirkeci'den kalkıp Çanakkale'ye ve Çanakkale Gökçeada'ya gelen Gemlik Ayvalık gemileri vardı. Bu geminin birisine e, gece saat sekiz gibi Gelibolu'dan bindim. Dolayısıyla Çanakkale ve ondan sonra Gökçeada. Gökçeada'ya bir gibi geliyordu gemi ve e, bugünkü Kaleköy'ün Semadirek Adası e, yönünde e, denizde bir buçuk kilometre ortalama demirliyordu ve oradan yolcu alıp yolcu bindiriyordu. Dolayısıyla e, on Nisan gecesiydi bu. Bu gece de hafif bir fırtına vardı. Ben e, eşimi ve çocuğumu almaya gelen şeydeki, maliyedeki arkadaşlarımdan Halim Bayrak abimin kucağına çocuğumu eşya atağı gibi gemiyle motorun birbirine Yanaştığı zaman eşya atağı gibi kundağla birlikte arkadaşın kucağına attım ve ondan sonra da eşimi bindirdim. Ben kendim gemide kaldım. Abi, bahsettiğim abi eşimi ve çocuğumu aldı. Kaleköy'deki iskeleye çıkardı ve oradan da evine gönderdi. Tekrar motorla gerisi geriye gemiye geldi. O zamanki zamanda az çok eşyamı beraber motora yükledik ve gel şeye çıktık. Kaleköy iskelesine çıktık. Araba bulmak da problemdi merkeze gelmek için. Neyse bir e, o zaman Rum kökenli Türk vatandaşlarımız adaya e, çoğunluktaydılar. Onlar da vardı hepsi, arabası, ev sorunları hep onlardan tedarik ediyorduk. Dolayısıyla e, o arkadaşın arabasını tuttuk. E, İstelya Boyacı isminde bir e, Rum arkadaşın merkeze geldik. Tutmuş oldum evin önüne. Rumların evleri, sokakları dardır. Araba girmez. O nedenle ana caddenin üzerinde eşyamı indirdim. Gece ortalama saat iki buçuk üç olmuştu. Dolayısıyla e, abim dedi ki bana, Zühtü gidelim evde işte karnını doyur, yatalım edelim. Ben razı gelmedim. Ben dedim eşyamın başında yatacağım. Çünkü e, Gökçeada'nın ne olduğunu, İmroz'un ne olduğunu bilmeyen bir kişiydim yani. Dolayısıyla e, dedi burası İmroz. Burada hırsızlık, uğursuzluk hiçbir şey bulunmaz. O nedenle emin ol dedi. Ben de e, eşimin e, şey olarak, nişan altını olarak e, biraz mal varlığımı bir yastığın içine koymuştum. Ve bunu da dedim müsaade et madem ki izin vermiyorsun kalmama. Ben şu denklerin içinde biraz kıymetli bir şeyim var, onu bulacağız ve eve öyle gidelim dedim. Ve onu buldum. Cebime soktum. Ondan sonra o arkadaşın evine gittik. Arkadaşımın evinden eşimle ve çocuğumla birlikte eşyaları bıraktığımız yola geldik ve oradan eşyalarımızı kiraladığım eve taşıdık ve yerleştik. Ondan sonra da görevimin başına e, bugünkü hükümet konağındadır Maliye Mal Müdürlüğü ve orada e, masama oturup görevime devam etmeye başladım. E, bu nedenle de mükellefimiz olan Rumların e, hepsini sonra gün geçtikçe çok iyi tanıdım ve e, aramızda hiçbir sorun yaşamadık şey olarak e, Dolayısıyla bize elimizden geldiği, ellerinden geldiği kadar yardımcı oldular. Çünkü o zamanın zamanında ada şartları, geçim şartları çok zordu. Ee, başta sobada yakmak için odun bulamıyorduk. Ama onlardan bize gösteriyorlardı. Kendi tapulu arazilerinden eşek yükü, hayvan yükü şeklinde alıp getiriyorduk onlardan ücretiyle ve işte evimizi ısıtıp çocuklarımızı şey yapıyorduk. Daha sonra günler geçtikçe e, yiyecek içecek her şey dışarıdan geliyor. Çünkü e, Rum vatandaşlarımızın şeyleri, Türk asıllı Rum vatandaşlarımızın arazileri istimlak edilmiş. Bu nedenle de arazilerinden e, çıkarılmışlar. Ellerindeki küçükbaş hayvanları, büyükbaş hayvanları satmak zorlarında kaldılar altmış dokuz yetmiş yıllarında. Bu nedenle de biz e, çocuklu kişiler olarak e, çocuğumuzun süt yoğurt ihtiyacını karşılayamıyorduk. Ve ben köylü çocuğu olarak hayvan içinde doğup büyüdüm. E, Rum mükellefimiz olan e, İstelyo Normanlı Tepeköy'den bu kişi e, Demosten Turhal'la birlikte celeplik yapıyorlardı. O zamanın zamanında e, adanın et ihtiyaçlarını tabur vardı. E, yatılı öğretmen okulu vardı. Ortalama yedi sekiz yüz civarında öğretmen okulunun talebesi vardı. Yetiştirme yurdu vardı. Bu da yüz elli kişi civarındaydı. E, demek istediğim, bunların etini karşıladıkları için ben de onlardan sağılır Mart ayı bir koyunla bir keçi istedim. E, dediler ki falan yerde bizim bağlı hayvanlarımız var. Git oradan al, e, maaşını aldıktan sonra ücretini ödersin dediler. Ve ben de onlardan gittim, bir keçiyle bir koyun aldım, getirdim, evin önüne bağladım ve çocuklarımın süt ihtiyacını, yumurta şey ihtiyacını karşıladım. Ada e, o günden bugüne çok zor şartlarla gelmiştir. Ben bin dokuz yüz yetmiş üç yılının Şubat ayında on dokuz gün Gemlik ve Ayvalık gemisinin hiçbirinin adaya gelmediğini biliyorum. O nedenle motorlar vardı. Ali Dağlı'nın iki tane motoru vardı. Bir de son zaman Hababam Mustafa isminde e, Hababam motoru vardı.
Cezaevinin de bir e, gök İmroz bir motoru vardı. Adanın genel ihtiyaçlarını bu motorlar temin ediyordu. Çünkü her şey dışarıdan, Çanakkale'den geliyordu. E, hatta cezaevi motoru da e, karşıda bulunan yolcuları, Gökçeada, şey, İmroz'a gelmek isteyenleri o dahi işleri görülsün diye alıp adaya getiriyordu. E, dolayısıyla biz o şartları, o günün şartlarını ulaşım yok denecek kadar yoktu yani. Ama günler geldi geçti. Kuzuliman'daki bu e, mendiren yapılışı sırasında dinamitleri hepsini mahkumlar tarafından patlatılıyordu. Ve kaç tane mahkum hayatını kaybetti e, bu şeyde, patlatma durumlarında. Dolayısıyla hatta buranın eski bin dokuz yüz kırk sekizde gelen ve bugünkü o yaşlılardan torunları, torunlarının torunları olan yirmi beş sürmene göçmenleri vardı. yirmi beş hane kırk sekizde geldiklerini söylüyorlar. Ve bunlar bu şeye, Kuzu Limanı'nı, liman olmaz, Poyraz'ın göbeği, limanın olacağı yer bugünkü Eşelek'te Birinci Dünya Harbi sırasında İngilizlerin orasını üst olarak kullanıp ve e, liman gibi tabii bir koy mevcuttur. Bu koyda beş altı çürük gemi batırılmış ve bu gemilerden de karşıya Kabatepe'ye o zamanın zamanında çıkartma yapılmış. Orasını liman olarak devletimize tarif etmişler. Kendi yaşlılarından duydum. Ama maliyeti çok yüksek olduğundan, çünkü taş dolacak şey, orada da o taş ocağı uzak yok. Bu da Kuzu Liman'da denize sıfır taş ocağı. Bu nedenle orası tercih edildi ve çok e, havalarda bu Kuzu Limanı'na da liman olduğu halde gemi yanaşamadan gerisi geriye Çanakkale'ye döndüğümüz çok oldu. Çok oldu. Defalarca oldu. Ve e, Çanakkale'ye gidiyoruz ama orada kalacak yer yok, bir şey yok. E, geminin ne zaman geleceği belli değil. Ancak hava iyileşirse motorlar geliyorlar. Bu motorların da insan yolcu kapa- kapasitesi on iki kişi. Ama bize diyorlardı ki işte siz şeyle e, Eceabat'a geçin, Ara gemilerine biz oradan Çanakkale'den kalkıp Eceabat'a geleceğiz, sizi alacağız. Çünkü o zaman bir daha kontrol yok. İmroz'a kadar otuz kişi, kırk kişi biz motorun ambarında şeyinde İmroz'a ulaşıyorduk. Bugünleri çok yaşadık. Yapılan limana başlayacağım yani. Tamam. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki yılları sonlarında limana orta e, şeyli boylu gemiler yanaşabilecek duruma getirildi. Bugünkü e, Kuzu Limanı olan yerdeki limandan bahsediyorum. Dolayısıyla bir de Gökçeada isimli bir gemi geldi. Kızaktan indirilmiş geldi. Ama bu gemi küçüktü. beş veyahut altı. O zaman tek dingilli arabalar vardı. Böyle şimdikiler gibi değil. beş altı araba alıyordu büyük. İşte sekiz on da taksi alıyor muydu, almıyor muydu? Böyle bir küçüktü yani. Hani tabiri caizse deniz motorlarının iki kat büyüğü olan bir şeydi. Ee, şeyden sonra yani bu gemiden önce bu Ayvalık gemilikleri, gemileri zaten yalnız yolcu taşıyordu. Hayvan falan taşımıyorlardı. Ve o nedenle adanın sorununu çözmüyorlardı. Sonra e, gün geçti. Ada her gün değişti. Kalabalaşmaya başladı. E, ve o Gökçeada gemisi iş görülmüyor, görmemeye başladı. Sonra, e, sonra yeni kızaktan inmiş Bozcaada gemisi geldi. Bozcaada gemisi takriben Gökçeada gemisinin üç katı falan büyüktü ve e, doksan ikilere kadar adanın ihtiyacını o gördü. Bozcaada gemisi. Ondan sonra bu Kabatepe Limanı da e, Kenan Evren zamanında bin dokuz yüz seksen üç veyahut seksen dört olacak hatırladığım kadarıyla, işte adanın yolculuğu yarıya düşül, düşebilmesi için buraya liman yapılması gerekli olduğunu adaya geldiğinde de Kenan Paşa'nın ağzından bizzat duydum. Ee, bu nedenle işte onun zamanında da liman oraya Kabatepe'ye yapılmaya başladı. Ama bu liman hatırladığım kadarıyla hizmete e, doksan bir doksan iki yıllarında girdi. Ondan sonra yine o limana yanaşamayacak şekilde büyük bir Yeşilada gemisi geldi. Bu e, asansörlüydü. Altına taksileri alıp asansörünü kaldırıyordu. Bugünkü Gökçeada bir gibiydi. Ve bu adanın e, güzel şeyini, her türlü ihtiyacını görüyordu. Fakat duyuşumuza göre yaşlanmış olduğundan onu devlet elden çıkarttı. Ondan sonra işte e, iki bin iki bin birlerde mi A K P hükümeti iktidarı oldu. iki bin birlerde hatırlıyorum. Yoksa bin dokuz yüz doksan dokuz muydu? İyi hatırlayamayacağım onu. Da A K P hükümeti adamıza bugünkü reis-i cumhurumuz olan kişi e, iki sefer geldi. Vatandaşın durumlarını dinledi. Birinci sıkıntısımız işte ulaşım denildi ve bu e, reis-i cumhurumuz da Allah razı olsun ondan e, ulaşım konusuna ağırlık verdi ve şu anda ulaşım diye bir sorunumuz yok diyebiliriz. Çünkü e, gemi çalışmasa bile acilen hastalarımız şeye, Çanakkale'ye helikopterle veyahut e, şeyle, hücum botlarla kısa zamanda ulaştırılıyor. Ee, onun için özelleşmeden önce deniz yolları e, bayrak sallandı mı hareket etmiyordu. Biz şey olarak, adalılar olarak böyle tarih şey yapıyoruz, değerlendiriyorduk. E, hatta burada bir arkadaşımız e, Köfteci Sabri olarak anılan kişi hastalandı acilen. İşte Kuzu Limanı'na gemiye götürülüyor. Şu kadar lira verirseniz ücret seni Çanakkale'ye götürürüz diye e, bildiriliyor. Bu ücreti de ödeyemediği için bu arkadaşımız dünyadan geçti. E, ben bunlara canlı şahitim. E, e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Temmuz ayı Kıbrıs hadiselerinin e, oluşundan sonra Zaten daha önce Rumların ellerindeki araziler istimlak edilmiş ve bu nedenle de ellerindeki hayvanları dışarıya satmak zorunda kaldılar. Fakat adanın da et ihtiyacını göz önünde bulundurularak o zamanın adadaki idareciler e, ihtiyatı tedbir konularak malları dışarıya çıkarılması, küçük baş, büyük, büyük baş, hatta domuz hayvanı da dahil bunların içerisine, hepsi yasaklandı. Ve bu yasak olunca e, arazileri ellerinden alınan kişiler bu küçükbaş hayvanlarını, büyükbaş hayvanlarını bakacak bir yer yok, bulamadılar. E, dolayısıyla bugünkü serbest hayvancılık da küçükbaş hayvanlarını ellerinde çok olduğu için bıraktılar şeye, meraya sahipsiz gibi, ilgilenen olmadı. Bu hayvanlar kendiliğinden birkaç sene içerisinde yabani oldular. Ve bunlar da bize geleceğimiz için e, çoluğumuzun çocuğumuzun adada garantisini görmüyoruz şeklinde düşünerek e, aşağı yukarı geneli Yunanistan'da yakın olduğu için, ama birçokları Amerika'da, Türkiye'nin şey dünyanın muhtelif, muhtelif ülkelerinde adamızın Rumlarından olanlar mevcuttur. Bu e, son zamanda e, hatta buradaki yerlerine, yataklarına da hiç olmamış baba yadigarı evlerimize bakalım, evlerimizi tamir edelim diye birçok e, torunları, kalan çocukları gelip adada, köylerde e, inşaat yapıyorlar. Babalarının, analarından kalma evleri tamir ediyorlar. E, e, dolayısıyla bu Kıbrıs hadisesi e, durumundan sonra adadan Rumlar e, mecburen e, koptular ve işte dünyanın her tarafına dağıldılar. Şimdi e, o durumda bizim e, Türklerimiz de her gün adada çoğalmakta ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılının Mayıs ayı içerisinde bir Ecevit hükümeti zamanında bir af çıktı. Bu aftan dolayı cezaevindeki birçok mahkum, e, yaşıma göre konuşuyorum, o zamanki abilerimiz adada kaldılar. Çoluklarını çocuklarını da adaya getirdiler. Ve bunlar da hep nüfus artışına neden olan faktörler oldu. E, bu nedenle de e, aradan seneler geçti. Şimdi biz Türkler de mal sahibi olmaya başladık. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını temin etmek için. Ama kapılar kapalı, e, hayvanlarımızı dışarı çıkaramıyoruz. Yani eti burada da vatandaşın şeyini tüketeceği miktardan fazla. Bu nedenle de mal para yapmıyor. E, bunu zamanın e, Başbakanımız merhum Allah rahmet eylesin Turgut Özal Bey'e iletildi. Özal Bey buna çözüm buldu ve kapıyı açtı. Bu nedenle de bizler de hayvanlarımızı üç kuruş değerlendirip işte pazar bulma şeyine gittik, cihetine gittik. Dolayısıyla Rumlar bu durumda ben de olsam şimdi hayvancılık şeyle olur, e, araziyle olur, yer yataklı olur. E, ama e, bunlar olmayınca bu hayvancılık olmaz. E, e, adamıza e, dışarıdan göçmenler getirilmeye başladı. Birinci göçmen olarak Şahinkaya Köyü e, Temmuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üç yılında altmış hane olarak getirildi. Ve bunlar Dereköy'e e, ortalama beş yüz veyahut bir kilometre civarında bugünkü Şahinkaya Köyü yapılarak oraya yerleşim yapıldılar ve e, Dereköy'ün arazisi olan ve o günkü günlerde e, cezaevi, açık cezaevi tarafından kullanılan araziden bu köylere altmışar dönüm arazi verildi, tarım arazisi, artı bir de ikişer dönümde denize sıfır deniz parseli verildi bu köylere. E, dolayısıyla ondan sonra e, arkadan bin dokuz yüz seksen dört yıllarında e, göçmen olarak bugünkü Uğurlu Köy, işte Temmuz şey Ekim, Kasım aylarında bin dokuz yüz seksen dört yılında yine onlarla birlikte aynı yöreden bugünkü Yeni Bademli'de aynı tarihte getirildiler. Ve e, sonraki e, göçmen köyümüz Çanakkale'nin Biga kazasının Eşelek köyü doksan iki yıllarında getirildi. Ve biz bu ortamda bu köylerle hepimiz e, göçmen olanlarımız da, olmayanlarımız da, memur emeklimiz de hepimiz birlikte kaynaştık. Birbirlerimizin geleneklerine, düğünlerine, hayırlarına iştirak etmeye başladık. Ve o zaman da e, adanın e, kaderi bize göre, bana göre çok değişti. Çünkü e, gittiğimiz yerde sohbet edecek e, şeylerimizi, hani e, vatandaşlarımızı bulabiliyorduk. E, onun için Rumlar da zaten çok azalmışlardı. E, yurt dışına gittiler. Daha önce de bahsetmiştim. Çoluklarını çocuklarını oralarda okuttular. E, o nedenle de e, bugün e, Gökçeada'mızda yapılan düğünlerimiz, şenliklerimiz hep birlikte omuz omuza vererek e, yapılmakta ve o nedenle de ben şahsen adaya severek kaldım. İşte çoluğum çocuğum adada dünyaya geldi. Biraderim ben getirdim. Onun üç tane oğlu var. Adada ticaretle öğretmen olanlar var işlerinde diyeceğim. İki tane de kız kardeşim öğretmen çıkarıyordu burası. Yine abileri sayesinde burada ekmek aldılar. Ee, bu nedenle biz e, Gökçeada'dan memnunuz ve ömrümüzün sonuna kadar da burada yaşamaya devam edeceğiz.